Bir kişi daha gelebilir. Ahmet abi, bir kişi daha gelebilir.
Manisa'da tüm sandıkların açılması sonrası Recep Tayyip Erdoğan oyların %47,15'ini aldı. Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu %46,08 oy alırken, Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan %6,12 oldu. Seçime günler kala Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden çekilen Muharrem İnce ise %0,65'lik bir oy aldı. Manisa'daki milletvekilliği seçimlerinde de Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı baş başa bir mücadele sergiledi. Oyların %31,63'ünü alan AK Parti, Manisa'da birinci parti oldu ve meclise 4 milletvekili gönderdi. CHP oyların %29,54'ünü alarak Manisa'da ikinci parti oldu. TBMM'ye 4 milletvekili gönderdi. %14,13'lük oya sahip olan MHP'de TBMM'ye bir milletvekili gönderdi. İYİ Parti'de Manisa'dan meclise milletvekili gönderen partilerden oldu. Oyların %11,14'ünü alan İYİ Parti, meclise bir milletvekili gönderdi. AK Parti'nin Manisa milletvekili adaylarında ilk 4 sırada yer alan, Bahadır Yenişehirlioğlu, Murat Baybatur, Tamer Akkal ve Ahmet Mücahit Arınç TBMM'ye girmeye hak kazandı. AK Parti Manisa milletvekili olan Bahadır Yenişehirlioğlu ilk defa memleketini mecliste temsil edecek. AK Parti MKYK üyesi ve Manisa Milletvekili Murat Baybatur ile AK Parti Manisa Milletvekili Tamer Akkal geçen dönemde de listede yer alıyordu. 27. dönem İstanbul Milletvekili Ahmet Mücahit Arınç, 28. dönemde Manisa Milletvekili olarak meclis listesine dahil oldu. CHP Grup Başkanvekili ve Manisa Milletvekili Özgür Özel, CHP Manisa Milletvekilleri Ahmet Vehbi Bakırlıoğlu ve Bekir Başevirgen geçen dönemde de Manisa'yı TBMM'de temsil etmişlerdi. Özel, Bakırlıoğlu ve Başevirgen bu dönemde Manisa'yı TBMM'de temsil edecekler. Deva Partisi'nin kontenjanından CHP listesinden aday olan Selma Aliye Kavaf meclis listesine dahil oldu. Manisa'yı geçen dönem TBMM'de temsil eden MHP Grup Başkanvekili ve Manisa Milletvekili Erkan Akçay, 28. dönemde de mecliste yer aldı. Bu sonuçla beraber MHP, Manisa'dan bir milletvekili çıkarmış oldu. İYİ Parti Seçim İşleri Başkanı ve 27. dönem Ankara Milletvekili olan Şenol Sunat, 28. dönemde İYİ Parti Manisa Milletvekili oldu. Bu sonuçla İYİ Parti, meclise Manisa'dan vekil gönderen partilerden biri oldu.